Herkese merhaba arkadaşlar. otuz sekizinci güne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber serimize devam ediyoruz. Hemen on dakika aramaya basıp rakibimizi bekleyelim. Biraz ekranımı şöyle yapayım. Güzel, tamam. Şu aşağı mı kaydırayım? Evet. Rakibimiz, ee, başlayalım. Tamam. Atımızı çıkalım. Atla hemen saldırdı buraya. Hmm. Merkez piyonumuzu almak istiyor. Vermeyelim. Koruyalım. Diğer atımızı da çıkalım. Tamam. Filimizi çıkalım. Diğer filimizi de çıkalım buraya. E yediye. Bir ok atalım. Bunu sürebiliyorum şimdi. Önünü kapattı. <clears throat> Alan kazanalım biz de. Gayet güzel. Hmm, filleri değişmek isteyebilirim. O yüzden buraya geleyim. Buna vursam bununla mı vuruyor? Peki böyle gelirsem olmaz. Bir vuralım. Tamam. Ee, ne yapabiliriz? Vurduktan sonra fili buraya gelmek mantıklı mı acaba? Veya şöyle şöyle şuraya oturma olsa vuruyor, olmaz. Tamam. Acaba buraya gelsem vursa, vursam daha iyi değil mi? Şöyle ben buraya gelmek isteyeyim bakayım.
Çünkü onun beyaz kareleri biraz zayıfladı. Şimdi vurabilirim. Alabilirim bunu. Aynı zamanda burası da boşta. Evet. Şöyle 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 gidebilirim gibi. Bakalım. Takas istedi. Takas yapmak istiyor muyum? Takas yapmak istemeyeyim. Şuraya geleyim. Hmm. Buraya gelsem bunu alacak, değil mi? Evet. Buraya kaçalım, bunu alacak. Daha sonra şöyle gelebilirim ben de. Tamam. Koruyalım piyonumuzu. Şöyle koruyalım. <clears throat> Ah. Ha, koruyamıyorduk değil mi? Evet. Bugün bayağı bir kötü oynuyoruz gibi sanki. Bugün bayağı bir kötü oynuyoruz sanki. Vezir sürekli tempo yiyor. Yani şuraya gidelim madem. Vezirin sürekli tempo yemesinden de bıktım. Yanlış oynadık ya. Evet, burayı biraz yanlış oynadık.
Rakip filimizi istiyor. Tamam. Şöyle kaçalım. Şuraya gelme isteğim var. Şöyle. Ona şunu düşündüm. Bakalım. Atımız kötü kaldı. Tamam. Onu alalım. Güzel. Ee, ne yapabiliriz? Biraz düşünelim. Şöyle bir şey yapabiliriz. İsteyelim. Daha sonra şunu oynayabilirim. Burada ne yapabilirim acaba? Bağlantıyı kopardı. Bunu alacağız burada. Burada caz yapmayacağız. Alacağız. Atımızı gelebiliriz.
Tamam. Alırsa alalım. Alalım. Şu an iki piyonu birden istiyorum. Ee, ne amaçlıyor? Boştaki piyonu korudu. Bunu alabiliriz. Alalım bir tur. Daha sonra burayı da istiyorum. Burayı da istiyorum. Takas benim işime gelir. Peki başka bir hamlem var mı? Yok gibi değil mi? Yani bunu alsam bunu alıyor. Şöyle yapayım, alayım. Ee, şunu isteyeyim mi yoksa bunu mu alayım? Bunu alayım çünkü bu çok ilerledi. Tamam, şöyle yapayım. Bu çok ilerledi. Tekrar geleyim. Bunu alayım. Tekrardan geleyim. Yani niye sürekli bunu istiyor ben anlamadım. Şöyle yapayım. Bir daha isteyeyim. Artık bir hava deliği açmanın vakti geldi. Niye bunu istiyor sürekli yani? Tamam, isteme artık. Tamam. Artık piyonlarımızı yavaş yavaş ilerletelim. Evet. Bir yolları kapatalım. Gelelim. Şöyle bir şeyler var mı acaba ya? Bir tane şah çeksem. Bir tane daha şah çeksem. Keşke bunu alsaydım, ondan sonra şah çekseydim. Ha, açarak şah var mı? Şunu alayım bir açarak şah. Sonra bir şah daha mı çeksem? Olabilir.
Evet, burada bir şah çeksem, bunu alsa, ben bunu alsam, bunu alsa, buradan koruyabiliyor muyum? Bakıyorum şimdi. Sürem de azaldı. Şah çeksem bunu alıyor. Evet. İkisini sıkıştırmasaydım keşke ya. Evet, burada bir hata, küçük bir hata yaptık. Ne yapabilirim? Şah çekersem bunu alsa, bunu alsam, bunu alsa, evet oluyor gibi. Sürelim. Sürelim. Bunu da sürelim. Tamam. Şöyle yapalım. Buraya bir iyi oynamak lazım aslında ama. Evet, böyle yapalım. Buraya gelecek. Tekrar şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle. Biz sıkışıyoruz sürekli ya. Evet. Adam aldı. Aldı. Oyunu terk edeceğiz. Burayı çok kötü oynadık. Bu bölümleri çok kötü oynadık. Ve orada yani niye atımızı verdik ben anlamadım. Güzel bir şeyler bulabilirdik. Şöyle yapalım. Bakalım. Kötü oynadık ya. Yani orada Burada yapacak hiçbir şey yok. Evet. Bir rövanş oynayalım bununla ya. Şöyle videoyu kapatıp bir tane rövanş atalım. Kabul ederse eğer. Videomuza teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yani videodaki hatalar belliydi. İncelemeye gerek yok. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.